Eğer bir iPad'iniz varsa ve günlük kullanım için bir kılıf arayışı içerisindeyseniz bu tablet kılıfında hem kalem bölmesi olsun hem tablet kılıfı tabletimi güzelce korusun ve aynı zamanda günlük kullanımında kolaylıklar sunsun diyorsanız bu tablet kılıfı size göre olabilir. Şimdi gelin isterseniz bu tablet kılıfına hep beraber yakından bakalım. Tablet kılıfının arka tarafı şeffaf P C malzemeden üretilmiş. P C malzemeyi bilenleriniz bilir. Oldukça dayanıklı bir malzeme. Tabletinizi de bu malzeme sayesinde maksimum derecede koruma altına almış oluyorsunuz. Yan kısımlar T P U malzeme üretilmiş. Bu sayede tabletinizin kenar kısımlarını da maksimum derecede koruyacaktır. Aynı zamanda burada bir adet kalem bölmesi bulunuyor tabletin. Kalem bölmesine de kaleminizi koyarak kolaylıkla kullanım sağlayabilirsiniz ve kaleminizi de burada kolaylıkla taşıyabilirsiniz. Tablet kılıfının ön tarafı P U deri malzemeden üretilmiş. Güzel bir dokunma hissiyatı sunduğunu sizlere söyleyebilirim. Aynı zamanda bu tablet kılıfını stand olarak da kullanabiliyoruz. Bu şekilde açarak tabletimizi yatay bir konumda kullanım sağlayabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Dönebilen yapısı sayesinde bu orta kısmı kolaylıkla döndürerek dikey olarak da tabletimizi konumlandırarak kullanım sağlayabiliyoruz. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Tablet kılıfının içerisinden iki adet de görmüş olduğunuz gibi kamera lens koruyucu çıkıyor. Bu kamera lens koruyucu sayesinde de tabletinizin kamera kısmını maksimum derecede korumuş oluyorsunuz. Kalem bölmesinin de herhangi bir şekilde kaleminizin MagSafe yani kablosuz şarj özelliğini engellemediğini de sizlere buradan söylemiş olayım. Ürünün toplamda altı farklı rengi var. Ürün hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.